Merhaba arkadaşlar. Yılbaşı yaklaşıyor. Ben şimdi gidip Derin'le arkadaşlarımıza hediye alacağım.
Hadi gidelim.
Bak Derin, burada çok güzel hediyeler var. Ne alsak? Çok güzel bir bebek arabası. Bunu Barbie'ye verebiliriz. Pijama maskeler için bir araba. Başka ne alsak? Tamam, bunu kime hediye edelim? Peppa için bu evi aldık. Derin, George için ne alalım? İyi fikir. George arabaları seviyor. Aldığımız hediyeleri güzelce paketledik. Derin, bu paketleri ağacın altına koyar mısın? Koy bakalım ağacın altına hadi. Aferin Derin. Arkadaşlar size de mutlu yıllar. Görüşürüz.